Merhaba, ben Yağmur. EKA'da üç senedir gönüllü koçluk yapıyorum.
Merhaba, ben Hilal, EbrarKarakurt Voleybol Akademisi'nden.
Merhaba, ben Bilge. İki senedir Ebrar Karakurt Akademi'de gönüllü koçluk yapıyorum.
Merhaba, ben Kadir Temur, fizik tedavi teknikeriyim.
E, merhaba ben Ezgi. Ben yeni gönüllü koçlardanım. İki aydır buradayım.
E K'ya gelirken çok mutluyum, çok hevesliyim. Antrenmanımın zamanını bekliyorum. Çünkü çok keyif alıyorum. Burada ufak arkadaşlarımızın kalplerine dokunuyoruz. Onları sporla tanıştırıyoruz. Bu çok güzel bir şey.
Buraya gelme amacım aslında ben de o çocuklar gibi o yaşlarda voleybola başlamıştım. Ve onların gözündeki heyecanı görmek aslında bana da hem o zamanlarımı hatırlatıyor hem de onlara katabileceklerimi hatırlatıyor açıkçası.
Akademi bana çok fazla şey kattı. Bunlardan bir tanesi Ebrar Karakurt'la tanıştım. Onunla birlikte antrenman yapma fırsatım oldu.
Akademi bana daha çok sorumluluk katıyor, sorumluluk alıyorum. EKA'da çocuklardan da daha çok şey öğreniyorum. Kendimi geliştiriyorum.
Burası dış dünyadan bizi koparan bir ortam. Terapi gibi geliyor bize, yani dış dünyadan soyutluyor aslında.
Burada o çocukların o gözlerindeki ışık gerçekten çok farklı bir durum. Yani dışarıda antrenörlük yapıyorum. Burada o çocuklarla kurduğumuz iletişim, çocuklarla kurduğumuz diyalog çok bambaşka bir şey.
Bizim bu projedeki e, yaratmak istediğimiz ortam da aslında yaşadıkları çerçevede bu deneyimleri tecrübe edemeyen kızlarımıza e, destek olabilmek, yardımcı olabilmekti.
Onların bana kattığı da benim onlara kattığım bir sürü şey var açıkçası. Onlara kattıklarımı onların gözlerinde görebiliyorum yani. Onların heyecanını anlayabiliyorum.
Eğer hayatınızda hiç gönüllülük deneyimi yaşamadıysanız bu akademi bunun için çok güzel bir fırsat.
Bence her antrenörün de yaşaması gereken bir şey. Çünkü çok farklı bir haz veriyor, farklı bir şey, farklı bir etki veriyor.
Verimli bir yıl geçtiğini düşünüyorum. Gönüllü arkadaşlarımıza, onları destekleyen antrenör arkadaşlarımıza, SosyalBen Vakfı'na desteklerini her zaman ciddi bir şekilde hissediyoruz. Nike kurumuna çok çok teşekkür ediyoruz.
Bunun için bu imkanı bize sağlayan SosyalBen'e ve EbrarKarakurt Voleybol Akademisi'ne çok teşekkür ediyoruz.
EbrarKarakurt Akademi ve SosyalBen Vakfı'na çok teşekkür ediyorum. Hem buradaki çocuklara kattıkları için hem de bizlere, gönüllü koçlara kattıkları için. E, bize böyle bir fırsat sundukları için onlara çok teşekkür ediyorum.